Merhaba arkadaşlar, ben Bade. Bugün biz gideceğiz parka. Orada göstereceğim nasıl kullanılıyor. Hadi gidelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, parka gitmeden önce bir tane makas yapayım. Hadi bakın arkadaşlar. Şimdi yapıyorum.
Oh, wow!
İşte buydu. Hadi gidelim parka şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi burası park ama diğerine gideceğiz. Şimdi bir şey göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. İşte böyle. Bir de şunu göstereceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de aynısını yapacağım. Bakın. Uy.
Bayağı esiyor ama aşkım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yine yapacağım. Bakın, izleyin. Bu sefer üç tane yapacağım.
Hoppa. Yine de şuradan kaydı bakalım. Hadi buradan. Otur.
Evet arkadaşlar. Buydu. Evet arkadaşlar, bir gün de köprü yapa, şimdi de köprü yapa yapa yürüyeceğim.
Ready? Go! Never ever stop. Go! Pika Pika, feel the spark, spark, spark. Pika Pika, light the dark, dark, dark. Pika Pika.
Okay, let's go.
Mark, mark. Pika Pika, like a shark. Go! Pika Pika, pop,
Çekiyorum şu an.
Anne dur dur. Anne beni buraya tırmandı. Böyle yürüyordu. Ve öğretiyor. Hayır, sana yürümeyi öğretiyor.
Burada yuvarlak dönebilir misin az önceki gibi?
Ne?
Az önceki gibi yuvarlak dönebilir misin?
Buradan dönemem.
Dönebilirsin bence.
Anne yapamıyorum, dur dur. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Sonraki videolarda görüşürüz.